Merhaba arkadaşlar, Belkıs Mutfağıma hoş geldiniz. Ee, dün bayram birinci günüydü. Hem gezmeye gittik hem de Ikea'ya gittik. Mutfak eşyaları lazım olduğu şeyleri aldım. Çok güzel, çok da müthiş görünüyor. Size göstermek istedim. Hadi bir başlayalım. Hadi bismillah. Evet, gördüğünüz gibi çocuklar bunları seçti. Çok sevdiler. Dedi ki servis için çok güzel olur. Yani çok siyah istediler. Dört tane siyah aldık. Bir tane beyaz aldık. E, pasta, kek, çörek, melek yaptığı zaman dedi servis için çok güzel olur gördüğünüz gibi. Siyah daha çok önem verdik. Gördüğünüz gibi. Evet, fincanımız. Bu da çay şekerin ve bizim hamur yapacağım kasesi. Bunu beğendim. Bu çelik olduğu için çok güzel. Ne? Azat bunu beğendi kendine. Çok güzel. Şunları üç tane kahvaltılık için aldım. Dolaba koymak için bazen e, yine kalıyor. Şunun dört tanesini aldık. Bunu da çok sevdik sürahi niyetine. Sofraya koymak için. Çok güzel olur. Çok şık. Evet, bu da en son şef tavası. Bunu çok beğendik. Bunu, bu önlüğü de ben çok beğendim. Rengi çok hoşuma gitti. Gördüğünüz gibi önlük bu. Açayım. Şöyle. Bak çok güzel. Bir takayım. Evet, çok da güzel bir önlük. Şöyle bir göster. Cebi de var. Evet, çok güzel mutfak ihtiyacımız vardı. Çok güzel aldık. Çok da seçtik çocuklarla beraber. Gördüğünüz gibi bu hamur kesemiz. Bu da şef tavamız. Fincan kahvelerimiz. Bu da e, çay şekeri. Misafirlere servis etmek için. Bu da bunlar üçlü. Bir de önlüğümüz. Güle güle kullanalım.